Kral Pop Radyo Top yirmi listesinden herkese merhaba. Yepyeni bir Top yirmi listesiyle karşınızdayız ve bu haftada yirmi numaranın açılışıyla hemen başlıyoruz. Bu hafta Kral Pop Radyo Top yirmi listemize yirmi numaradan yeni giriş yapan isim Berkay Anladım isimli şarkısı oldu. Şarkının sözleri Şehri, müziği ise Şehri ve Teksin Akbal imzası taşıyor. Kral Pop Radyo Top yirmi listemizin yirmi numarası Berkay Anladım dinliyoruz.
Ömrüme nereden düştün? Önce kaç yürek üzmüştün? Bir hayaldin tatlı bir düştün, anladım. Sensiz ne yollar geçtim sanma, bunu kendim seçtim sarhoş. Beni eden bu aşktan sen söyle kaç yudum içtin derdi. Sanki önden sezdim derdi, yani senden bezdim. Yan yana koydum bütün iyi anıları say, böyle kaç şişe dizdim. Ömrüme nereden düştün? Önce kaç yürek üzmüştün? Bir hayaldin tatlı mı düştün, anladım serap görmüştüm. Ömrüme nereden düştün? Önce kaç yürek üzmüştün? Bir hayaldin tatlı mı düştün, anladım.
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top yirmide yirmi numara.
Sensiz ne yollar geçtim sanma, bunu kendim seçtim sarhoş. Beni eden bu aşktan sen söyle kaç yudum içtin derdi. Sanki önden sezdim derdi, yani senden bezdim. Yan yana koydum bütün iyi anıları say, böyle kaç şişe dizdim. Ömrüme nereden düştün? Önce kaç yürek üzmüştün? Bir hayaldin tatlı mı düştün, anladım serap görmüştüm. Ömrüme nereden düştün? Önce kaç yürek üzmüştün? Bir hayaldin tatlı mı düştün, anladım. Ömrüme nereden düştün? Önce kaç yürek üzmüştün? Bir hayaldin tatlı mı düştün, anladım serap görmüştüm. Ömrüme nereden düştün? Önce kaç yürek üzmüştün? Bir hayaldin tatlı mı düştün?
Kral Pop Radyo Top yirmi listemize bu hafta yirmi numaradan giriş yapan isim Berkay Anladım isimli şarkısıyla dinledik. Geldik on dokuz numaranın sahibine. Bu hafta listemize yeni giriş yapan bir diğer isim Soner Sarıkabadayı oldu. Yeni şarkısı Dudaklarım Yeminli. Şarkının söz ve müziği Soner Sarıkabadayı imzası taşıyor. Düzenlemede ise Efecan, Osman Çetin ve Bahattin Ekici imzası var.
Kral Pop Radyo Top yirmi listemizde Soner Sarıkabadayı Dudaklarım Yeminli isimli şarkısıyla on dokuz numaradan listemize yeni giriş yapıyor.
Seni bana yazan da çizen de silen de kader değil mi? Benim sana sözüm yok artık, dudaklarım yeminli. Yaşamadan kim ne biliyor, bizi cevaplar avutabiliyor. Seni benim adıma kim diliyor, sevgi zamana yenilebiliyor. Birini bulursun işte bu dersin aynalara benzer. Tam çözemezsin, yüreğin senin yerine seçer onu, sen seçemezsin. Seni bana yazan da çizen de silen de kader değil mi? Benim sana sözüm yok artık, dudaklarım yeminli. Seni bana yazan da çizen de silen de kader değil mi? Benim sana sözüm yok artık, dudaklarım yeminli, yeminli, yeminli.
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top yirmide on dokuz numara.
Yaşamadan kim ne biliyor, bizi cevaplar avutabiliyor. Seni benim adıma kim diliyor, sevgi zamana yenilebiliyor. Birini bulursun işte bu dersin aynalara benzer. Tam çözemezsin, yüreğin senin yerine seçer onu, sen seçemezsin. Seni bana.
Kral Pop Radyo Top yirmi listemize yeni girişlerle başladık. Soner Sarıkabadayı Dudaklarım Yeminli isimli şarkısıyla listemize on dokuz numaradan giriş yaptı. Listemizde on sekiz numaranın sahibiyle devam edelim ve yine listemize bu hafta yeni bir giriş. Zerrin Özer Basit Numaralar uzun bir aradan sonra yepyeni şarkısıyla Türk müziğimizin efsanelerinden Zerrin Özer'i listemizde ağırlıyoruz. Şarkının söz ve müziği Mustafa Arapoğlu imzası taşıyor ve bu hafta Kral Pop Radyo Top yirmi listemize Zerrin Özer Basit Numaralar isimli şarkısıyla on sekiz numaradan giriş yapıyor.
Geceler haram oldu bak bu aralar. Daha da kanmam basit o numaralar. Seni unuttum, kapandı yaralar. Özlersen arama, kapalı kapılar. Geceler haram oldu bak bu aralar. Daha da kanmam basit o numaralar.
Seni unuttum, kapandı yaralar. Özlersen arama, kapalı kapılar. Geceler aram oldu bak bu aralar. Daha da kanmam basit o numaralar. Seni unuttum, kapandı yaralar. Özlersen arama, kapalı kapılar. Beni unuttuğunu söylerdin ya, hani başkasını görmezdin ya. Gitsen bir daha geri dönmezdin ya. Bu aşkın uğruna ölmezdin ya. Yanar yanar yürek uğruna aşkım. Yalan yalan çoktan sınırı aştın. Aman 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 bu sabır taştı. Zaman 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 özlersin aşkı. Geceler haram oldu bak bu aralar. Daha da kanmam basit o numaralar. Seni unuttum, kapandı yaralar. Özlersen arama, kapalı kapılar. Geceler haram oldu bak bu aralar. Daha da kanmam basit o numaralar. Seni unuttum, kapandı yaralar. Özlersen arama, kapalı kapılar. Geceler haram oldu bak bu aralar. Daha da kanmam basit o numaralar. Seni unuttum, kapandı yaralar. Özlersen arama, kapalı kapılar.
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top yirmide on sekiz numara.
Yanar yanar yürek uğruna aşkım. Yalan yalan çoktan sınırı aştım. Aman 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 bu sabır taştı. Zaman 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 özlersin aşkı. Geceler haram oldu bak bu aralar. Daha da kanmam basit o numaralar. Seni unuttum, kapandı yaralar. Özlersen arama, kapalı kapılar. Geceler haram oldu bak bu aralar. Daha da kanmam basit o numaralar. Seni unuttum, kapandı yaralar. Özlersen arama, kapalı kapılar. Geceler haram oldu bak bu aralar. Daha da kanmam basit o numaralar.
Kral Pop Radyo Top yirmi listemize bu hafta on sekiz numaradan yeni giriş yapan isim Zerrin Özer, Basit Numaralar isimli şarkısıyla dinledik. Listemizde geldik on yedi numaranın sahibine.